Fitneye, dedikoduya müsaade etmememiz lazım. Bugün Odunpazarı İlçe Teşkilatımızın kongresini yapıyoruz. Hem Odunpazarımız, hem Tepebaşımız, hem de diğer ilçelerimiz bizim için müstesna mücadelelerin hatıralarıyla dolu. Her biriniz adeta devleşmiş bir ülkü anıtısınız. Allah hepinizden razı olsun. Biz kardeşiz, ülküdaşız. Her zaman da böyle olacak. Önümüzde bir mahalli idareler seçimi var. Diyar diyar Anadolu temasıyla 31 Mart 2024'e hazırlık yapıyoruz. Bir yanda kongrelerimizi ifa ve icra ediyoruz. Diğer yanda da mahalli idareler seçimlerine hazırlık içerisindeyiz. 14 ve 28 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın elde etmiş olduğu stratejik başarıyı mahalli idareler seçimleriyle perçinlemek, pekiştirmek, taçlandırmak istiyoruz. Türkiye merkezde elde etmiş olduğu bu başarıyı yerelde devredemez, kaybedemez. Hiç kimse bizi sekteye uğratamaz, köstekleyemez. Bu bayrağı indirmeye hiç kimsenin gücü bir daha yetemez. Başaramazlar. Çok çalışmak zorundayız. Adeta nefes alır gibi çalışmalıyız. Yeni doğmuş bir bebeğin vicdanı nasıl çalışıyorsa, nasıl temizse, bizim çalışmamız da aynen öyle temizlikte olmalı. Birbirimize bağlılığımız, muhabbetimiz, hürmetimiz de öyle olmalı. 14 ve 28 Mayıs 2023 tarihlerinde Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimleriyle Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu elde etmiştir. Nitelikli bir çoğunluk olmamıştır. Anayasayı değiştirebilecek sayısal çoğunluğa ulaşılamamıştır. Ama milletimiz muazzez ve muazzam bir desteğiyle Cumhur İttifakı'nı ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni taltif etmiştir, önünü açmıştır. İnşallah Türkiye'mize yeni bir anayasayı da Cumhur İttifakı olarak kazandıracağız. Bunu başaracağız.
Vakti zamanı geldiğinde, ki her şeyin bir vakti merhunu vardır. Vakti zamanı geldiğinde milletimize yakışır, demokratik nitelikli, geniş katılımlı, herkesi içine alan, sivil, 12 Eylül'ün junta tortularından tamamıyla arındırılmış ve ayıklanmış yepyeni bir anayasayı, Türk başkanlık sistemine müzahir bir anayasayı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine müzahir bir anayasayı milletimize, ülkemize kazandıracağız. Bunun için de çalışacağız. Ve Türkiye'de milli birlik ve kardeşlik ruhuyla Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına, Cumhuriyet'in yeni yüzyılına Türk mührünü Allah'ın izniyle vuracağız. Bunu yapmazsak gök girsin, kızıl çıksın arkadaşlar. Biz her çağrımızı samimi yapıyoruz. Çünkü sözümüz samimi. Davamız samimiyet üzerine bina edildi. Din de bir samimiyettir, değil mi? Allah'la kandıranlar hepinizin malumu. Hamdolsun artık onların suyu kesildi. Bu ayrı. Samimiyet üzerine mücadele ediyorsak o zaman sözümüzün, özümüzün, hedeflerimizin de samimi olması lazım, çağrılarımızın da samimi olması lazım. Liderimiz bir çağrıda bulundu. Çağırdık, gelmediniz yuvaya. Yerel iktidarda komşu olalım ülke hayrına dedi. İYİ Parti'ye. Pek çok açıklama geldi. Abuk subuk, saçma sapan, hezeyan dolu. Yahu bölücülerle, teröristlerle aynı evi paylaşıyorsunuz da Milliyetçi Hareket Partisi ile komşu olmaktan mı kaçınıyorsunuz? Oltalar. Böyle şey olur mu? Bölücülerle aynı masaya oturuyorsunuz. Teröristlerle aynı evi paylaşıyorsunuz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne geldiği vakit komşu olmaktan kaçıyorsunuz. İYİ Parti'ye davet ediyorsunuz. Çağrımızı yineliyoruz. Türkiye'nin hayrına gelin, yerel iktidarda komşu olalım. Gittiğiniz yol yol değil. Ulaşacağınız bir yer yok. Zilletten, rezaletten başka yapacağınız da yok. Oturduğunuz masa masa değil.
Bir diplomat, saygın bir devlet adamı diyor ki Orta Doğu'da bir toplantı olsa, bu toplantıya ismen davet edilseniz, toplantıya gittiğinizde, masaya vardığınızda, masada eğer isminiz yoksa menüye bakın, mutlaka isminizi orada görürsünüz diyor. Ya menüde var sizin isminiz. Menü yapmışlar sizi. Yemek masasındasınız. Üstelik Türkiye'ye yemek isteyenler var. Türkiye'yi menüye almışlar. Buna nasıl ortak olacaksınız? Bölücüyle aynı masayı paylaşıyor da bizimle komşuluk hukukunu paylaşamıyor mu? Daha düne kadar içimizdeydiniz. İYİ Parti'ye oy veren, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren bütün vatandaşlarımız Sayın Genel Başkanımızın çağrısına kulak vermiştir, verecektir. Türkiye büyük bir diriliş sürecindedir. Türkiye yükseliş sürecindedir. Hiç kimse bu yükselişimizi, dirilişimizi, ilerleyişimizi inkıtaya uğratamayacak. Bu nedenle çevremizde bu kadar zorlu şartlar varken Türkiye pek çok cephede varoluş mücadelesi verirken siyasette gün be gün değişimler, hareketlenmeler yaşanırken Milliyetçi Hareket Partisi olarak çok daha dikkatli, çok daha titiz, duyarlı, samimi olmak zorundayız. Arkadaşlar dün Tepebaşı ilçe kongremizi yaptık. 37 arkadaşımız boş oy verdi. Allah aşkına elimizi vicdanımıza koyalım. Bu olacak iş değil. O zaman bu arkadaşlarım delegelikten istifa etsinler. 87 kişi katılıyor. Biz kongredeyiz. Biz bunları dertleşeceğiz, konuşacağız. 37 arkadaşımız kuvvetle muhtemel ortak bir hareketle boş oy kullanıyor. İstirham ediyorum. Bu parti bizim, bu dava bizim, bu dava, bu parti lider, namusumuz, şerefimiz, haysiyetimiz emanet. Boş oy demek yoksuz, yoksun demektir. İstirham ederim. Eskişehir'imizde her arkadaşımız bizim kalbimizde eşsiz bir yere sahip. Ben bir arkadaşınız, kardeşiniz, ülküdaşınız olarak her arkadaşımla oturup konuşmaya, sohbet etmeye, her şeyi paylaşmaya hazırım. Ama boş oy ne demek ya?
Ben gece uyuyamadım. Arkadaşlarıma söylemedim ama uyuyamadım. Genel başkanım bana gidince soracak. Bu ne diyecek? Ne diyeyim? Beraber karar verelim burada. Onu söyleyeyim. Bugün sizden isteğim Odunpazarı İlçe Teşkilatı olarak, delegelerimiz olarak bir tane boş oy istemiyoruz arkadaşlar. Boş oy yerine oy kullanmayacak arkadaşım varsa saygı duyarım. İstirham ederim. Bu parti bizim partimiz. Şehidimizin, gazimizin emaneti. Türkiye'de bu kadar haklı mücadelesiyle sivrilmiş bir parti varken, 7 düvel karşımızdayken, liderimiz 7 düvele meydan okurken biz boş oyla mı eğleneceğiz, oyalanacağız, uğraşacağız? Hem de Eskişehir'de. Sizi bu hususta düşüncelerimi takdirlerinize sunuyorum. Vicdanlarınıza havale ediyorum. En iyi kararı vereceğinize, en doğru şekilde hareket edeceğinize yürekten inanıyorum. Odunpazarı İlçe Teşkilatımızın, Tepebaşı İlçe Teşkilatımızın, ez cümle Eskişehir İl Başkanımız, yönetimin, Eskişehir Teşkilatımızın tüm ilçelerin sonuna kadar arkasındayız. Gün be gün güçleneceğiz. Günden güne inşallah yükselip hak ettiğimiz başarıya ulaşacağız. Dün söyledim, Eskişehir'in şu anda Milliyetçi Hareket Partisi kontenjanından 50 milletvekili var. Bir değil, 50 milletvekili arkadaşlar. Ben içimden geçenleri samimiyetle paylaştım. Dün gece uyuyamadım. Üzüldüm. Ortak bir kararla, ortak bir eylemle yapılmış bu gizemli ve örtülü protestonun mesajını aldım. Bunun tekerrür etmeyeceğine de yürekten inanıyorum. Eskişehir'de bir, beraber ve kardeşçe mücadelemize devam edeceğiz. Sizlere sonuna kadar güveniyorum ve bunu başaracağınıza ve yapacağınıza inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah.